Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Star Atlas Coin'in teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımızın katıl butonu aktif halde dostlar. Kanalıma katıl butonuna katılım sağlayarak bana nacizane destekte bulunabilirsiniz. Star Atlas teknik analizine geçmeden önce Coin Market Cap'ini açıyorum. Sıralamanın 658'de olduğunu görüyoruz dostlar. Son 24 saatlik hacim stabil. Maksimum arzın 36 milyar adet, toplam arzın 36 milyar adet ve olumlu arkadaşlar maksimum arz sınırlandırılmış. Ayrıca dolaşan arzın şu anda alınıp satılan arz adet sayısının da 2 milyar adet olduğunu, 2 milyar 160 milyon adet olduğunu görüyoruz dostlar. Bu da diğer coinlere nazaran, benzeri diğer coinlere nazaran düşük bir arz adet sayısı. Çok düşük değil ancak benzer diğer coinlere nazaran düşük dostlar. Web sitesine buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Star Atlas bildiğiniz gibi bir meta coin arkadaşlar. Şu şekilde. Sizler de belirttiğim linkten erişim sağlayabilirsiniz. Hayal etmenin ötesinde geniş bir dünya diye gidiyor arkadaşlar. Buradan sürekli çekerek aşağıya doğru geçişleri sağlayabiliyorsunuz ki gerçekten hoş bir görüntü olmuş. Web sitesine siz belirttiğim şuradan erişim sağlayabilirsiniz. Ben teknik kısmına geçiyorum dostlar. Güncel olarak Star Atlas'ın fiyatı 0.008 bin seviyesinde dostlar. Geçtiğimiz günlerde bağımsızlığını ilan edip güzel bir yükseliş yakalamıştı. 10.085 seviyesine, direncine kadar bir yükseliş gitti. Hatta bir üzerine atılım oldu iğneli bir şekilde. Ancak tutunum sağlanamadı. Satış baskısıyla birlikte tekrar üst Bollinger bandı altı ve ardından düşüş arkadaşlar. Orta Bollinger'in günlük bazda orta Bollinger'in alt bandının Orta Bollinger'in altına kadar bir geri çekilme geldi. Ancak orta Bollinger altında bir destek bölgesi vardı. 0.2070 7285 seviyesi. Bu seviyeden tepki aldı. BTC'nin hareketleriyle birlikte. Tekrar bir yükseliş gerçekleşti dostlar. Ve dün itibariyle de yerini satışa bıraktı. Şimdi 7899 seviyesi, 7899 7900 seviyesi önemli bir destek bölgesi. Ayrıca orta Bollinger bandıyla da destekleniyor dostlar. Bu seviye altına gelebilecek bir kapanışta 7285 seviyesini takip edeceğiz öncelikle dostlar. Sonrasında ise 5766 potansiyel hedef olacaktır. Günlük bazda alt Bollinger bandı yönünü bir miktar yukarıya çevirmiş dostlar. Alt Bollinger bandımız 6000 seviyesinde. Yani eğer elinizde Star Atlas var ise hodulcusanız bir şey diyemem. Ancak şu seviye kar realizesi yapmak için güzel bir seviyeydi. Ya buradan veya şuradan. Yani tepeden satamazsınız ama şuradan da bir kar realizesi yapabilirdiniz dostlar. Eğer maliyetlenmek almak istiyorsanız da Star Atlas'ı, ben buradan Star Atlas maliyetlenmem. Çünkü işlem ortada arkadaşlar. Bu Star Atlas'ın işlemin 6000 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. 6000'i de tam beklemem. 7000'li seviyelerden gönül rahatlığıyla maliyetlenme yapabilirim. Yukarı bölgede de arkadaşlar 8800 üzerinde bir tutunum sağlanırsa, kapanış gelir bir tutunum sağlanırsa arkadaşlar buralardan da 9000'li seviyelerden de maliyetlenme yaparım. Ancak şuradan Star Atlas'ı ben sepetime eklemem. Sepete de eklenmesi ve sepetlerde de kesinlikle bulundurulması gereken bir coin olduğunu da düşünüyorum. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Onun dışında Star Atlas için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.